Herkese merhaba. Bu videomuzda iki bin yirmi beş yılına ait gelir vergi istisnası, damga vergi istisnası nasıl hesaplanır? Aylar itibariyle gelir vergi istisna tutarları ne kadardır? Bununla ilgili örnek yapacağız. Ayrıca yine aylık gelir vergisi matrahı nasıl bulunur? Bununla ilgili de hazırlamış olduğum bir tablo var. Ee, örneklerimizi yapacağız. Örneklerimize geçmeden önce Uzman Muhtemet sitemizde V I P giriş kısmında, e, böyle bir alanımız var. Bilgisayar ortamında her şey yapılıyor. Şöyle kişi ve kurum bilgilerine girdikten sonra çeşitli ödemeler kısmına gelelim. Burada dilerseniz bir örnek yapalım hızlıca. Burada her şey bilgisayar tabanlı. Şuraya A A yazalım. Buraya T C'yi yazdıktan sonra kadro ünvanını yazıyorum. Diyelim iki bin yirmi dört Kasım ayında kişiye aile yardımını vermeyi unuttuk. Buradan Kasım diyorum. Aylık kasaya otomatikman gelecek. Aile yardımı alacaksa zaten katsayımız belli. Eğer çocukları da varsa birer tane çocuk ekleyelim. Buradan P D F, eğer bir satır daha varsa buradan direkt ekleme yapabiliriz. P D F yazdır diyorum. Dosyamız açıldı. Buraya giriş yaptığımızda direkt, e, geriye dönük çocuk yardımı, aile yardımı tablomuz hazır olmuş oluyor. Dilerseniz gelir vergi kısmına giriş yapalım. E, V I P kısmına üye olmak isteyen arkadaşlarımız buradan direkt giriş yaparak üye olabilir. Burası ücretli bir kısım. Tablomuza geliyorum. iki bin yirmi beş yılına ait gelir ve damga vergi istisna tutarı ne kadardır? Nasıl hesaplanır? Bununla ilgili, e, örneğimize geçiyoruz. E, şu an brüt asgari ücretimiz yirmi altı bin beş T L elli kuruş. Bunun yüzde seksen beşi yirmi iki bin yüz dört altmış yedi yapıyor. Yani şöyle bu tutarı aldım. Burada küsuratlarda oynama yapabilir. yüzde seksen beşini aldığımda altmış sekiz ya da altmış yedi çıkar. Burada iki bin yüz dört altmış sekiz, e, altmış yedi daha yakın olduğu için altmış yedi aldık. Yuvarlama yapıyor şu an bilgisayar. yirmi iki bin yüz dört altmış yedi benim net asgari ücretim. Yani bir işçinin direkt net asgari ücreti yirmi iki bin yüz dört altmış yedi kuruş. Bunun da yüzde on beşi gelir vergi istisna tutarıdır. Yani bu tutarı alıyorum. yüzde on beş ile çarptığımda aylık gelir vergi istisna tutarını buluyorum. üç bin üç yüz on beş yetmiş.
Şimdi üç bin üç yüz on beş yetmiş nedir? E, iki bin yirmi beş yılında Ocak ayında maaş alacak olan hizmetli, profesör, doktor, şube müdürü, memur kim varsa herkesin aylık istisna tutarı üç bin üç yüz on beş yetmiş. Yani bu ünvana göre değişmiyor arkadaşlar ve ayda bir defa uygulanır. İster maaştan önce ek ders, fazla mesai, herhangi bir ödeme alın ya da maaş alın. Ayda bir defa hakkınız olur. Örnek diyelim ki siz maaştan önce beş bin liralık bir mesai alındı. Şuraya beş bin lira yazıyorum. Gelir vergi istisna tutarı yüzde on beş. Şuraya çarpı işaretleyelim. yedi yüz elli T L gelir vergisi kesilmesi gerekiyormuş. Ne olacak? Bu istisna tutarı öncelikle işte fazla mesai olduğu için diyelim ki buna, e, uygulandı. Hani maaştan önce aldı. Kişinin maaşında kalan istisna tutarı da üç bin üç yüz on beş yetmişten çıkardığında iki bin beş yüz altmış beş yetmiş kalıyor. Yani kişinin Ocak ayında yine iki bin beş yüz altmış beş virgül yetmiş kuruş istisna hakkı kalmış oluyor. E, bu istisna hakkı devredilemez arkadaşlar. Aylık olarak işleme alınır. Ayrıca yine çok sorulan bir sorulardan, e, bir örneğimiz olacak. Diyelim siz Ocak ayından itibaren maaş almaya devam ettiniz. Ekim ayında bakın, e, istisna tutarı yüzde yirmilik dilime gelecek. dört bin dört yüz yirmi virgül doksan üç. Ama Ekim ayında kuruma yeni başlayan bir personel olursa kişinin istisna tutarı dört bin dört yüz yirmi değil üç bin üç yüz on beş yetmiş olur. Nedeni şu, kişinin kurumda almış olduğu maaş toplamı kümülatif olarak yüzde yirmiye gelmedi. Bakın Ocak ayında yirmi iki bin lira net asgari ücret, Şubat'ta yirmi iki bin daha geliyor, kırk dört bin lira yapıyor. Bu böyle böyle yüz elli sekiz bine geldikten sonra yüzde yirmi dilimine giriyor. Yani normalde Ocak ayında itibaren maaş alan herkesin, bakın Ocak ayından itibaren aralıksız maaş alan herkesin Ekim ayında istisna tutarı dört bin dört yüz yirmi virgül doksan üç. Diyelim bir doktorumuz olsun. Kişi, e, gelir vergi, aylık vergi matrahı yüksek olsun. Kişi Nisan ayında maaşında görünen işte gelir vergisi dilimi yüzde yirmiyi geçmiş olsun. Kişinin gelir vergi dilimi yüzde yirmiyi geçtiği için istisna tutarı değişmez. İstisna tutarı sabittir. Ünvana göre, göre değişmez. Aldığı maaşa göre değişmez. Aylık tutarlar bu arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Damga vergi istisna tutarımız da brütün binde yedi elli dokuzu. Yani direkt brüt tutarın binde yedi elli dokuzu dersek damga vergi istisna tutarımızı buluyoruz. Bu da aylık olarak ödenir. Yani damga vergisine mahsup edilir. Bu da devredilemez. Şu ikisi devretme diye bir olay yok. Burada, e, gelir vergi hesaplama tablomuz var. Şöyle gelelim. Kişinin maaşındaki şu kalemleri yazıyoruz. Bakın gelir vergisi kesilecek kalemler. Bu tablo hem elli beş on sonrası, öncesi ve dört B için bunu kullanabilirsiniz.
Bunları yazdıktan sonra kesinti kısmında eğer bu eski memursa bu alan, yeni memursa bunları yazıyorum. Bireysel emeklilikten ziyade özel sigorta, yani şahıs sigortası, tamamlayıcı, e, e, şahıs e, ve eşi kendi için yaptırmışsa hayat, birikimli, birikimsiz, bunlardan yaptırdıysa bu alana giriyoruz. Engelli indirimi varsa bu alana, sendika e, şeyi varsa buraya yazdıktan sonra toplam tutardan bu dört bin altı yüzü çıkardıktan sonra aylık vergi matrahı on beş bin lirayı buluyoruz. Şimdi kişinin, e, personelin vergi dilimi ve burada asgari ücretin kümülatif matrahı şu alanlardan seçiyoruz. Kişiden kesilmesi gereken on beş bin liranın yüzde on beşini aldığımızda iki bin iki yüz yetmiş üç çıkıyor arkadaşlar. E, kişinin aylık matrahı hakkı, yani istisna hakkı üç bin üç yüz on beş yetmiş olduğu için kişinin bordrosunda herhangi bir gelir vergisi kesilmeyecek. Ne olacak? Aylık bin kırk iki virgül altmış beşte hakkı kalmış olacak. Dediğim gibi maaştan hariç fazla mesai, işte ek ders, farklı bir ödeme olursa bu bin kırk iki lirayı da kişi o ay kullanabilir. Buna dikkat edelim. Burada vergi dilimlerimiz var. yüz elli sekiz bine kadar yüzde on beş, yüz elli sekiz bini, yani kişinin süregelen vergi matrahı yüz elli sekiz bini geçtiği anda kişiden kesilmesi gereken vergi oranı yüzde yirmi olur. Yani şurası yirmiye çıkar. Bakın üç bin otuz lira oldu. Ama matrah yine on beş olarak devam edecek. Burada işverene maliyet tablomuz var. Bilgi amaçlı bunu da paylaşacağım. Birazdan bu tabloyu, e, sitemizde bu alanda paylaşacağım arkadaşlar. Bu arada Facebook ve Instagram grubumuz var, Uzman Mutemet diye. Oradan da paylaşımları yapıyoruz. E, son bir hatırlatma. Kişi K B S kullanmayan bir kurumdan gelmiş olsun diyelim size. E, Ocak ayından itibaren çalışıyor. Kişi Temmuz ayında ya da Eylül ayında sizin kuruma geldi. E, şimdi siz kişiye maaş yaptığınızda K B S daha önce kişi için, e, işlem yapmadığı için kişinin gelir vergi istisna tutarını yanlış hesaplayacaktır. O yüzden K B S'de maaş dışı bordro giriş kısmı var. Maaş bilgi giriş kısmında. O alandan kişinin daha önce almış olduğu maaşları girdiğinizde istisna tutarı doğru bir şekilde hesaplanır. Son bir hatırlatma. Diyelim kişi on beş Ocak'ta, e, geldi, direkt işe başladı. Siz dediniz ki ben bunu hani Şubat ayında yapayım ya da, e, nakil geldi, mail müddetini kullandı. Kişi geldi yirmi beş Ocak'ta başladı. Ben bunu Şubat ayında Şubat maaşıyla birlikte Ocak maaşını vereyim derseniz hata olur. Niye? Aylık vergi istisnası bir kere uygulanır. Kişinin buradan en az üç bine yakın bir hak kaybı olur. O yüzden tam aylık ise, yani ödeyeceğiniz tutar tam aylık ise kesinlikle ay bitmeden bunu ödemeniz daha uygun olur arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.